İsmail Şah henüz 15 yaşındayken tarihin en etkili Şii devletlerinden birini kurdu. Bu kendisinden iki kat daha yaşlı yöneticilerin ancak hayal edebilecekleri bir başarıydı. Dikkat çekici liderliği İran'ı dağınık bölgelerden güçlü Safevi İmparatorluğu'na dönüştürdü. İmparatorluk geniş toprakları tek bir yönetim altında birleştirdi ve 12 İmam Şiiliğini resmi devlet dini yaptı. Bu karar Orta Doğu'daki dini inançların haritasını değiştirdi. Bu genç hükümdarın hikayesi askeri zaferler, dini değişimler ve kültürel yeniliklerle imparatorluğunu nasıl kurduğunu anlatıyor. En büyük sınavı Çaldıran Muharebesi'nde aldığı yenilgi ve sonrasında tarihin yeniden şekillenmesi. Şah İsmail 17 Temmuz 1487'de Erdebil'de saygın bir aileden doğdu. Gelecekteki imparatorluğunu tanımlayacak olan dini ve siyasi mirasın bir karışımından geliyordu. Babası Şeyh Haydar, bölgedeki köklü bir Sufi tarikatı olan Safevi tarikatına liderlik ediyordu. Annesi Halime Begüm, Türkmen Akkoyunlu hanedanını yöneten babası Uzun Hasan aracılığıyla onu kraliyetle tanıştırdı. 1488'de Şirvanşah Faruk Bey'in kuvvetlerinin savaşta Şeyh Haydar'ı öldürmesiyle trajik bir olay yaşandı. 1494'te Ardabil'in ele geçirilmesi ve en büyük kardeşinin ölümü 7 yaşındaki İsmail'i Gilan'a kaçmaya zorladı. Bu olay Şah İsmail'in Akkoyunlulara karşı kin beslemesine ve Safevi Devleti'nin ileride Akkoyunluların sonunu getirmesine zemin hazırladı. Karkiya hükümdarı Sultan Ali Mirza genç prensi korudu ve ona seçkin alimler sağladı. Bu akıl hocaları onun entelektüel ve askeri yeteneklerini şekillendirdi. Şah İsmail babasının ölümünden sonra Safevi müritleri tarafından gizlice korunup yetiştirildi. Onu bir lider olarak yetiştirmek için büyük bir titizlikle eğitim verildi. Çocukluk yıllarında özellikle gizli bir şekilde eğitim aldı ve sık sık yer değiştirdi. Bu süre zarfında dini ve siyasi bilgilerle donatıldı. Şeyhlik makamını devralması için kendisine tasavvufi eğitim verildi. Şii öğretileri üzerine derinlemesine eğitim gördü ve Türkçe, Farsça, Arapça öğrendi. 15. ve 16. yüzyıllarda Safevi tarikatına bağlı olan Türkmen grupları Kızılbaş kabileleri olarak adlandırılıyorlardı. Kızılbaşlar İsmail'in gücünün can damarı haline geldi. Anadolu ve Azerbaycan'dan gelen bu Türkmen savaşçılar davalarına kendilerini adamışlardı. İsmail 70 bin atlıdan oluşan yetenekli süvari birliklerine komuta etti. Bu savaşçılar Safevi davasına kararlı bir bağlılık gösteriyorlardı. İsmail de aynı bağlılığa sahipti.
İsmail askeri organizasyon ve taktiksel yeteneklerde ustalaştı. Saklandığı yerden 12 yaşında çıktı ve Azerbaycan'a döndü. Kızılbaşların desteği onun hızla iktidara gelmesine yardımcı oldu. Askeri mükemmellikleri olan genç lidere olan sadakatleri, dini bir hareketten güçlü bir devlete dönüşen Safevi İmparatorluğu'nun temellerini oluşturdu. Şah İsmail'in askeri dehası erken ortaya çıktı. 13 yaşındaki lider 1500 yılında Erzincan'da 7000 Kızılbaş askerinden oluşan bir ordu topladı ve olağanüstü liderlik becerileri gösterdi. İsmail'in kuvvetleri Azerbaycan'daki Şirvanşahlara karşı bir saldırı başlattı. Aralık 1500'de Kura Nehri'ni geçti. Ordusu sayıca 1/4 oranında az olmasına rağmen Cabani yakınlarında Şirvanşah Faruk Yasar'a karşı çarpıcı bir zafer kazandı. Bu zafer Şirvan ve ona bağlı olan topraklar üzerinde kontrolü sağladı. Safevi'nin etkisi artık Güney Dağıstan'a kadar ulaştı. Safevi tarihindeki önemli bir an Temmuz 1501'de Tebriz'in ele geçirilmesiyle geldi. İsmail, Şerur Muharebesi'nde Akkoyunlu hükümdarı Alvand'ı yendi. İran Şahı unvanını aldı ve Tebriz'i başkent yaptı. Ardından sistematik bir şekilde fetihlerine devam etti. 1502'de Erzincan ve Erzurum, 1503'te Erak-ı Ajam ve Fars, 1504'te Mazandaran, Gorgan, Yezd, 1507'de Diyarbakır ve 1508'de Bağdat, Huzistan, Kürdistan ve Özbeklere karşı doğu seferleri yaparak topraklarını genişletti. 1510'da İran'ın çoğunu güvence altına aldıktan sonra İsmail, Özbek tehdidiyle yüzleşmek için doğuya odaklandı. Taktiksel dehası Merv yakınlarındaki belirleyici savaşta parladı. Şah İsmail bir pusu planı hazırlayarak 17.000 Kızılbaş savaşçıyı konuşlandırdı. Uyguladığı taktikler sayıca üstün 28.000 kişilik Özbek kuvvetlerini yendi. Özbek hükümdarı Muhammed Şeybani'yi ortadan kaldırdı. Bu zafer İran'ın doğu sınırlarını güvence altına aldı. Özbekler bir daha Hindu Kuş'un ötesine geçemediler. Şah İsmail'in seferleri bölgesel bir gücü Kafkasya'dan Afganistan'a kadar uzanan bir imparatorluğa dönüştürdü. Önceki yöneticilerin yüzyıllarca elinde tutamadığı topraklar üzerinde sıkı bir kontrol kurdu. Şah İsmail'in Safevi devletini kurması, Fars yönetimine devrim niteliğinde bir değişiklik getirdi. Yüzyıllar boyunca sürecek karmaşık bir idari sistem kurdu. Karmaşık devlet aygıtı hepsi dini otoriteye dayanan askeri güçle sivil yönetimi dengeledi. Safevi yönetimi gücün kilit mevkiler arasında aktığı dengeli bir sistemle çalışıyordu. İmparatorluğun çeşitli etnik yapısı 3 ana kolordudan oluşan askeri yapısını şekillendirdi. Kızılbaş kuvvetleri geleneksel kabile süvari birlikleri görevini üstlenirken, Gürcü kolordusu seçkin piyade ve süvari birlikleri, Tofangçıbaşı denilen gruplarsa uzmanlaşmış tüfekçi birlikleriydi. Askeri komuta iki liderin altında faaliyet gösteriyordu. Seçkin birliklere komuta eden kullar ağası ve kraliyet muhafızlarına liderlik eden kurçibaşı. Bu ikili liderlik hem sadakati hem de profesyonelliği getiriyordu. Şah İsmail çeşitli stratejik reformlarla dayanıklı bir ekonomik temel inşa etti. İpek üretiminin devlet tekeli olarak gelişimi, Doğu ve Batı'yı birbirine bağlayan ticaret yollarının kurulması, ağırlık ve ölçülerin standartlaştırılması, lüks mallar için kraliyet atölyelerinin oluşturulması. Devlet, efkaf denen dini vakıfları dikkatli bir şekilde yönetti. Bu gözetim manevi ve ekonomik faydaların devlete akmasını sağladı. Şah İsmail İran'da dini bir dönüşüm gerçekleştirmiştir. 1501 Tebriz'de Cemaat Camisi'nde tarihi bir an yaşandı. Şah İsmail, zamanın efendisinin sembolik kılıcıyla minberin önünde durdu ve 12 İmam Şiiliğini İran'ın resmi devlet dini ilan etti. Bu ilan o dönemde İran nüfusunun çoğunluğunun Sünni İslam'ı uygulaması nedeniyle tam bir dönüşüme yol açtı. Ancak bu dönüşüm kanlı olacaktı. Şah İsmail bu dini dönüşümü hayata geçirmek için zorlayıcı yaklaşımlardan çekinmedi. Direnen Sünni din adamları idam edildi veya sürgüne gönderildi. İdari Şii hakimleri ve dini liderler atandı. Medreselerde Şii müfredatı uygulanmaya başlandı. Tebriz'de 20 bine kadar Sünni din değiştirmeye direndikleri için ağır sonuçlarla karşılaştılar. Şah İsmail bu arada Lübnan ve Suriye'den Şii alimler getirdi ve onlara yeni dini düzende etkili pozisyonlar verdi. Yeni kurulan altyapıyla İran din uzmanları ve yargıçları hükümet işlevlerinin kontrolünü ele geçirdiler. Değişiklikler kurumların ötesine geçti ve İran yaşamının hem özel hem de kurumsal yönlerine dokundu. Dini uygulamalar günlük dualardan Muharrem yas ritüellerine kadar toplumsal yapıya işlendi. Şah İsmail, Hazreti Ali ve Hazreti Muhammed'in ailesinden geldiğini iddia ederek otoritesini güçlendirdi. Bu bağlantı Safevi Hanedanı'nın dini meşruiyetini tesis etmek ve komşu Sünni güçlerden gelen sapkınlık suçlamalarına karşı koymak için hayati önem taşıyordu. Bu dini değişimler politik bir amaca da hizmet etti. İran'ı başlıca rakiplerinden Sünni Osmanlı İmparatorluğu ve Özbeklerden ayırdı. Bu benzersiz dini kimlik İran'ın çeşitli etnik ve dil grupları arasında birleşik bir ulusal bilinç yaratmasına yardımcı oldu. Bunun bedeli yüzyıllarca sürecek mezhepsel gerginliklerdi. 16. yüzyılın şafağı İslam dünyasında üç büyük imparatorluğun üstünlük için yarıştığı çalkantılı bir döneme tanıklık etti. İstanbul'u fetheden Osmanlı İmparatorluğu, Balkanlar ve Anadolu'ya hükmediyordu. Doğu'da Şah İsmail'in yönetimindeki Safevi İmparatorluğu İran'ı yeniden birleştirmiş ve nüfuzunu hızla genişletmekteydi. Bu arada Memlük Sultanlığı, Mısır'ı, Levant'ı ve kutsal şehirler Mekke ve Medine'yi kontrol ediyordu.
Bu üçlü güç paylaşımı istikrarsız bir durum yarattı ve her imparatorluk kendi topraklarını ve nüfuzunu diğerlerinin aleyhine genişletmeye çalıştı. Safevi İmparatorluğu'nun bir Şii gücü olarak ortaya çıkışı, Sünni Osmanlı İmparatorluğu'na karşı özel bir meydan okuma oluşturmuş ve gelecek yüzyıllar boyunca Batı Asya'nın jeopolitik manzarasını yeniden şekillendirecek bir çatışmaya zemin hazırlamıştır. Yavuz Sultan Selim'in liderliğindeki Osmanlı İmparatorluğu, Safevilerin yükselişini artan bir endişeyle izledi. Şah İsmail'in desteklediği Şii ideolojisi özellikle Doğu Anadolu'da Safevi davasına gönül vermiş Türk aşiretleri arasında Osmanlı otoritesine karşı bir tehdit oluşturuyordu. Selim, çetin bir veraset mücadelesinin ardından sultan olarak konumunu güvence altına aldıktan sonra Safevi tehdidini Osmanlı'ya karşı çözülmesi gereken en acil problem olarak kabul etti. Sünni Osmanlı İmparatorluğu ile Şii Safevi İmparatorluğu arasındaki temel ideolojik ayrılık, iki güç arasındaki gerilimi körükledi. Şah İsmail'in zorla din değiştirtme ve Sünni Müslümanlara zulüm de dahil olmak üzere Şii İslam'ı agresif bir şekilde desteklemesi Osmanlı liderlerini alarma geçirdi ve iki imparatorluk arasındaki rekabet yoğunlaştı. Osmanlılar için Safevilerin yayılmasını engellemek, Anadolu'daki hakimiyetlerini sürdürmek ve doğu sınırlarını güvence altına almak için hayati önem taşıyordu. Safeviler ise İran üzerindeki kontrollerini sağlamlaştırmaya ve nüfuzlarını batıya doğru genişletmeye çalışarak Osmanlı çıkarlarıyla doğrudan çatışmaya girdiler. Safevi ordusunun bel kemiğini oluşturan Türk Şii savaşçılar yani Kızılbaşlar, gerilimin tırmanmasında önemli bir rol oynadı. Şah İsmail'e olan sadakatleri ve Doğu Anadolu'daki varlıkları bölgedeki Osmanlı otoritesine doğrudan bir meydan okuma teşkil ediyordu. Diyarbakırlı Beylerbeyi Ustaclu, Şah İsmail'in ortaya çıkışından beri onun yanında yer alan, birçok zafer kazanmış başarılı bir komutandı. Şah İsmail, Akkoyunlu devletini yıktıktan sonra onu Diyarbakır'a atamıştı. Ustaclu cesaretiyle tanınıyordu. Sadece 300 askerle büyük bir Memlük ordusunu geri püskürtmüştü. Bu başarılar onu o kadar gururlandırmıştı ki Osmanlılara bile meydan okumaya cüret ediyordu. Ancak Ustaclu'nun bu özgüveni sadece kazandığı zaferlerden kaynaklanmıyordu. 1510'dan beri Osmanlı tahtında karışıklıklar vardı. Şehzadeler arasında büyük bir mücadele olmuş, sonunda Selim tahta çıkmıştı. Ustaclu, Selim'in babası 2. Beyazıt gibi yumuşak huylu olabileceğini düşünmüş olabilirdi. Nitekim 1508'de Şah İsmail, Dulkadiroğulları seferinde Osmanlı topraklarından geçerken Osmanlı askerleri durumu sadece izlemekle yetinmişti. Şah İsmail'in gücünü göstermek için Özbek Hanı Şeybek'in kesik başını Osmanlılara göndermesi büyük bir meydan okumaydı. Bu hareketle bana karşı gelenlerin sonu budur mesajını vermek istemişti. Ancak 2. Beyazıt devlet adamlarının bu tehdide sert cevap verelim çağrılarına kulak asmadı. Beyazıt Kızılbaşları durdurmak için sürgün ve yol kesme gibi önlemlerle yetiniyordu.
Yavuz Sultan Selim'in de babası gibi olup olmadığı belirsizdi ve bunu test etmek gerekiyordu. Ustaçlu Muhammed Han'ın amacı açıktı. Osmanlıları kışkırtmak. Bu sırada Şah İsmail'i de harekete geçirmişti. En güvendiği adamlarından biri olan Nur Ali Halife'yi Anadolu'ya göndererek taraftarlarından asker toplamalarını istemişti. Nur Ali Halife, Erzincan, Kemah ve Malatya'da dolaşıp 5000 kişilik bir güç oluşturabildi. Ancak faaliyetleri bununla sınırlı kalmadı. Tokat'a da saldırarak bölgede büyük tahribat yarattı. Şah İsmail'in Osmanlı Devleti'ne karşı izlediği tutum dikkat çekiciydi. Yavuz Sultan Selim için İran meselesini çözmek ve babası 2. Beyazıt döneminde zayıflayan devletin itibarını yeniden sağlamak en önemli hedeflerden biriydi. Bu doğrultuda divan toplandı ve İran seferi konusu görüşüldü. Devletin önde gelenleri bu konuda hemfikirdi. Sefer kaçınılmazdı. Yavuz Sultan Selim, Safevi tehdidinin ciddiyetinin farkına vararak Şah İsmail'e karşı askeri bir sefer için kapsamlı hazırlıklara başladı. Modern ateşli silahlar ve toplarla donatılmış büyük bir orduyu harekete geçirdi ve 1514 yılında doğuya doğru yola çıktı. Osmanlı Devleti'nin dört bir yanına haber gönderildi ve 1514 Nevruz'unda sefere çıkılacağı duyuruldu. Herkesin hazırlıklı olması emredildi. Erzak ve ağır yüklerin bir kısmı Trabzon limanına sevk edildi. 20 Nisan 1514'te Yavuz Sultan Selim Üsküdar'a geçti ve artık onu durdurmak imkansızdı. Yavuz bununla yetinmedi. Şah İsmail'e bir mektup yazarak yola çıktığını ve savaşa hazır olmasını bildirdi. Mektubun üslubu önceki sultanların mektuplarından oldukça farklıydı. Kendini Sultanoğlu Sultan olarak tanımlarken Şah İsmail'e Acem kumandanı Emir İsmail diye hitap etti. Daha da önemlisi mektubunda Kur'an'dan Allah'ın katında din İslam'dır. Kim İslam'dan başka bir dine tabi olursa onunki kabul edilmeyecektir mealindeki ayetlere yer vererek Şah İsmail'i dinsizlikle suçladı. Camileri yıktığını, sahabelere hakaret ettiğini ve kendisinin taraftarlarıyla birlikte dinden çıktıklarını belirtti. Elinde bu konuda fetvalar olduğunu söyledi. Yavuz mektubunu şu sözlerle bitirdi. Dini savunmak için sefere çıktım. İpekli giysileri çıkartıp zırh kuşandım. Amacım seni ortadan kaldırmak. Ancak pişman olur ve İslam'a dönersen ülkemdeki diğer yöneticiler gibi hayatta kalmana izin veririm. Yaklaşan Osmanlı kuvvetlerinin farkında olan Şah İsmail, kaynaklarını engellemek için yakıp yıkma politikasını benimsedi. Ancak Kızılbaş süvarilerinin hünerlerine olan aşırı güveni ve ateşli silahları küçümsemesi yaklaşan çatışmada pahalıya mal olacaktı. Osmanlı ordusu doğuya doğru ilerledikçe gerginlik had safhaya ulaştı. Sahne gelecek nesiller boyunca bölgedeki güç dengesini belirleyecek belirleyici bir savaşa hazırlanıyordu. Osmanlı ordusu Sivas üzerinden Safevi topraklarına girdiğinde beklenmedik bir durumla karşılaştı. Osmanlılar savaşın Erzincan civarında yapılacağını düşünerek hazırlıklarını bu bölgeye göre yapmışlardı. Ancak Safevi ordusuna dair hiçbir iz yoktu. Osmanlı ordusu ilerlemeye devam ederken Safevi güçlerinin çekildiği anlaşıldı.
Geri çekilirken tarım alanlarını, ekinleri ve yiyecek kaynaklarını da tahrip etmişlerdi. Bu durum Yavuz Sultan Selim'in planlarını bozmuştu. Ordunun ilerlediği güzergah tehlikelerle doluydu. Saldırının nereden gelebileceği belli değildi. Belirsizlik orduda huzursuzluğa yol açtı. Bazı Yeniçeri grupları geri dönmek için ayaklanma çıkardı ve Yavuz Sultan Selim'in çadırına kurşun sıktılar. Bu gerginlik sefere büyük bir risk getirmişti. Yavuz Sultan Selim sefere karşı çıkanlara sert tepki gösterdi ve ilk olarak Hemdem Paşa'yı idam ettirdi. Ardından Yeniçerilerin karşısına çıkarak öfkeyle seslendi. Şah İsmail'in askerleri ölümle yüz yüze gelseler bile seve seve ölüme atılır. Sel gibi köpüren tehlikelere, yakan ateşlere neşe içinde dalarlar. Evlatlarını şahları uğruna kendi elleriyle feda ederler. Siz ise benim hayallerimi sınırlamaya çalışıyorsunuz. Bu mu kulluk töresi? Sadakat sadece sözle mi olur? Çoluk çocuk kaygısıyla eli kolu bağlı olanlar, rahat döşeklerini arzulayanlar hemen geri dönsün. Evlerindeki rahata kavuşsunlar. Biz bu yolu geri dönmek için yürümedik. Bu sert konuşma Yeniçerileri yeniden sefere motive etti. Şah İsmail Osmanlı ordusuyla savaşmak istiyordu. Osmanlı ordusunun aklından geri dönüş fikrini çıkarmanın tek yolu bir an önce savaşa tutuşmaktı. Bunun için Şah İsmail Yavuz'a bir kez daha sert ve kışkırtıcı bir mektup yolladı. Onu daha da sinirlendirebilmek için ata mesleği olan şeyhliğini hatırlatıp tekkede dervişlik yapmasını tavsiye eder nitelikte asa, aba ve hırka, korkaklığına vurgu yapmak için de kadın giysileri, peçe ve çemberler gönderdi. Yavuz Sultan Selim'in İran üzerine yürüdüğü haberi ulaştığında Şah İsmail İsfahan'daydı. Savaş artık kaçınılmaz hale gelmişti. Şah İsmail ordusunu Hoy yakınlarındaki Çaldıran Ovası'na yerleştirmişti. Kısa bir süre sonra Osmanlı ordusu da ova bölgesine doğru ilerlemeye başladı. Ancak Şah'ın askerleri düzensiz ve dağınık bir şekilde geliyorlardı. Aylarca süren zorlu yolculuk, yiyeceksiz ve susuz kalmış olmalarının etkisiyle yorgunlukları her hallerinden belli oluyordu. Akşama doğru ordunun yorgunluğu belirginleşmeye başladı. Kollar güçsüzleşiyor, dudaklar kuruyor, bacaklar vücuda adeta ağır geliyordu. 23 Ağustos 1514'te Osmanlı ve Safevi kuvvetleri Kuzeybatı İran'daki Çaldıran Ovası'nda karşı karşıya geldi. Çok daha büyük ve donanımlı olan Osmanlı ordusu, topları ve ateşli silahları merkezde olacak şekilde savunma düzeninde konuşlanmıştı. Safeviler süvarilerinin hareket kabiliyetlerine ve şok taktiklerine güvenerek cepheden saldırıya hazırlandılar. Safevi süvarilerinin bir dizi hücumuyla başladı ve başlangıçta Osmanlı kanatlarına karşı ilerleme kaydetti. Ancak Osmanlı merkezi sağlam durmuş, topçu ve tüfek ateşi saldıran atlılara ağır bir darbe indirmişti.
Savaş ilerledikçe Osmanlı kuvvetlerinin üstün ateş gücü ve disiplini kendini göstermeye başladı. Safevi süvarileri cesur olmalarına rağmen Osmanlı top ve tüfek ateşinin yıkıcı yaylım ateşi karşısında kendilerini yetersiz buldular. Şah İsmail ordusunun saflarının yarıldığını, güven duyduğu bazı beylerin savaş alanını gizlice terk ettiğini fark etti. Kaderin dönüm noktasında yiğitliğin ve cesaretin kılıcının kırıldığı anı hissetti. Bu duruma göre Şah İsmail atının dizginlerini döndürerek geri çekilme emri verdi ve savaşın sonlanması için geri çekilme borusunun çalınmasını istedi. Şah İsmail 300 kişilik bir grup oluşturdu ve savaştan geri çekilme kararı aldı. Bazı komutanlar ve emirler geri çekilmemekte ısrar etseler de Şah İsmail onları dinlemedi. Osmanlı sipahilerinin etrafını sarmasına rağmen bir süreliğine kurtulmayı başardı. Ancak atı bataklığa saplandı ve ilerlemesi engellendi. Hızır Ağa hemen yetişip atını ona vererek yardımcı oldu. Hızla Dergezin'e doğru ilerlerken arkasında kendisinin yenilmez olduğuna inanan büyük bir topluluk bırakıyordu. Süvarileri yok edilen ve liderleri yaralanan Safevi ordusu dağılmaya başladı. Osmanlı kuvvetleri avantajlarını koruyarak Safevi ordusunun kalıntılarını dağınık bir şekilde sahadan sürdüler. Çaldıran'daki zaferin ardından Osmanlı ordusu Safevilerin başkenti Tebriz'i ele geçirmek için ilerledi. Şehir kısa süreliğine ele geçirildi. Bu Safevilerin prestijine ve gücüne ağır bir darbe indirdi. Yenilmezlik havası bozulan Şah İsmail, kuvvetlerini yeniden toplamak ve hasarı değerlendirmek için geri çekildi. Çaldıran'daki yenilgi hükümdarlığında bir dönüm noktası oldu ve bir daha asla ordularını bizzat savaşa götürmedi. Zaferlerine rağmen Osmanlılar İran'da kalmadılar. Lojistik zorluklar ve kışın başlaması Yavuz Sultan Selim'in ordusunu geri çekilmeye zorladı. Geride zayıflamış bir Safevi İmparatorluğu bıraktı. Yavuz Sultan Selim'in o bölgede kalmamasının temel sebebi Osmanlıların başlangıçta İran topraklarını tamamen fethetme niyetinde olmamalarıydı. İran coğrafi olarak çok geniş ve derin bir ülkeydi. İç bölgelere ilerlemek, orduyu savunmasız bırakmak anlamına gelirdi. Çaldıran zaferiyle Şah İsmail'in efsanesi sona erdiği için Osmanlılar ana hedeflerine ulaşmış kabul ediliyordu. Şah İsmail bir hafta sonra Tebriz'i geri almayı başardı. Ancak eski gücünü kaybetmişti. Kızılbaşlar artık ona olan bağlılıklarını sorgulamaya başlamış, Mürşid-i Kamil ve Yenilmez Şah figürlerinin güvenilirliği tartışılmaya başlanmıştı. Çaldıran'daki yenilgi Şah'ın moralini bozmuş ve devlet işlerinden uzaklaşmasına sebep olmuştu. Devletin yeniden toparlanması, küçük çaplı ayaklanmaların bastırılması ve otoritenin yeniden sağlanması sorumluluğu Kızılbaş Türkmen liderlerinin omuzlarına kalmıştı. Çaldıran Savaşı'nda Şah İsmail'in eşi Taçlı Begüm'ün esir edilmesi tarihçiler arasında uzun süre tartışılan bir konu olmuştur. Osmanlılar için bu durum bazen bir zaferin simgesi olarak sunulmuş ve önemli bir övünme kaynağı olmuştur.
Ancak gerçekte Taşlı Hanım'ın esareti yalnızca birkaç saat sürmüştür. Ertesi gün Şah İsmail'in yanına geri dönmüş ve hayatının geri kalanını İran'da geçirmiştir. Çaldıran Savaşı, Osmanlıların Doğu Anadolu ve Kuzey Irak'ın bazı bölgelerinde kontrolü ele geçirmesiyle önemli toprak değişikliklerine yol açtı. Bu kazanımlar kilit ticaret yolları ve stratejik bölgeler üzerinde Osmanlı kontrolünü sağlamlaştırdı. Osmanlı ateşli silahlarının ve topçuluğunun savaşta oynadığı belirleyici rol, bölge genelinde askeri taktiklerin ve teknolojinin yeniden değerlendirilmesine yol açtı. Özellikle Safeviler yenilginin ardından barutlu silahları ordularına dahil etmeye başladılar. Savaşın geniş kapsamlı siyasi sonuçları oldu. Çaldıran Zaferi, Yavuz Sultan Selim'in Osmanlı İmparatorluğu içindeki prestijini ve otoritesini büyük ölçüde arttırdı. Doğu Anadolu üzerindeki Osmanlı kontrolünü sağlamlaştırdı ve Memlük topraklarının güneyine doğru daha fazla genişlemesinin yolunu açtı. Yenilgi Kızılbaş aşiretleri arasında hizipçiliğin ve güç mücadelelerinin artmasına yol açarak Safevi yönetimini gelecek yıllar boyunca zorlaştırdı. Çaldıran Savaşı, Safevileri Osmanlı İmparatorluğu ile ilişkilerinde daha savunmacı bir tutum benimsemeye zorlamıştır. Gelecekteki çatışmalar açık savaştan ziyade diplomasi ve dolaylı yüzleşmeye daha fazla vurgu yaparak karakterize olacaktı. Şah İsmail savaş alanı ve siyasi arenanın ötesinde dikkate değer karmaşıklık ve kültürel gelişmişliğe sahip bir figür olarak durmaktadır. Çok yönlü kişiliği bir imparatorluğu şekillendirmiş ve Pers sanatında ve kültüründe kalıcı bir iz bırakmıştır. Şah İsmail'in liderlik yaklaşımı, imparatorluğu içindeki farklı güç merkezlerini nasıl dengeleyeceğini bilen bir hükümdarı gösteriyordu. Yönetimi Kızılbaş kabilelerinden Pers bürokratlarına kadar krallığının çeşitli unsurlarını yönetmede dikkate değer bir beceri gösteriyordu. Sarayda verimli bir yönetim modeli oluşturmuştu. Kızılbaş kabileleri askeri liderlik, Tacik bürokratları sivil yönetim, Arap alimleri din işleri, Gürcü görevlileri kraliyet yönetimi ve aile işleriyle ilgileniyorlardı. Şah İsmail özellikle çocuklarıyla güçlü aile bağlarını korudu. Kızları saray siyasetinde güçlü figürler haline geldiler. Oğullarının eğitimine de özel önem verdi. Şah İsmail'in sanat ve edebiyata yaptığı önemli katkılar Hatayi mahlası altında gerçekleşti. Özellikle Azerbaycan dilindeki şiirsel eserleri hem biçim hem de içerikteki ustalığını gösterdi. Onun himayesindeki kültürel rönesans sanatın pek çok dalını içeriyordu. Şah İsmail şiir yazmakla kalmamış, şairleri de himaye etmişti. Kraliyet kütüphanesi kurmuş, usta ressam Bihzat'a destek olmuş, resimde Safevi sanat tarzının gelişimine destek olmuştur. Müzik konusunda Dust Muhammed'i himaye etmiş, saray müziği geleneklerini geliştirmiş, dini müzik performanslarına destek olmuştur.
Kültürel ilgi alanları salt himayesinin ötesine geçti. Kişisel kütüphanesinde 300'den fazla illüstrasyonu olan Şehname'nin değerli bir kopyası vardı ve bunu 1494'te Mirza Ali Karkiya'ya verdi. Bu hediye Pers kültürel mirasına olan takdirini ve sanatın diplomatik değerine olan anlayışını göstermektedir. 1514'teki Çaldıran'daki ezici yenilgi, Şah İsmail'in kişisel yönetimini ve imparatorluğun yönünü sonsuza dek değiştirdi. Savaş alanındaki travma onu tamamen dönüştürdü. Ancak imparatorluğu adaptasyon ve reform yoluyla ilerledi. Savaşın sonrasında askeri strateji ve yönetimde büyük değişiklikler yaşandı. Şah İsmail orduları doğrudan yönetmekten çekildi ve özgüveni kırılırken alkole yöneldi. Bu değişiklikler derinleşti. Çaldıran sonrası dönem karmaşık devlet inşasını beraberinde getirdi. Devlet daha küçük ama daha iyi yönetilen bir yer haline geldi. Bu dönemde merkezi bir bürokratik sistem oluşturulmuş, daimi diplomatik misyonlar kurulmuş, ticaret altyapısı geliştirilmiş, standart vergilendirme uygulanmıştır. Devletin küçük olması geniş Osmanlı ve Babür devletlerine karşı avantajı da beraberinde getirdi. Devlet kendi iç işlerine yönelerek yüzyıllar boyunca bölgesel yönetimi şekillendiren benzersiz bir Fars idari modeli oluşturuldu. Bu dönemde Safevi askeri stratejisi saldırmaktan toprakları savunmaya geçti. Ordu kapsamlı bir şekilde modernize edildi. İran'ı çoğunlukla Şii bir ulusa dönüştürmek Şah İsmail'in en kalıcı başarısı olmuştur. İran etkisi bugün Azerbaycan, Bahreyn, Irak ve Afganistan'ın bazı bölgelerindeki Şii nüfus üzerinde kültürel ve dini boyutlarda görülmektedir. Şah İsmail'in mirası Orta Çağ Pers'ini tamamen değiştirmiştir. 15 yaşında bir imparatorluk kurmak gibi olağanüstü bir başarıya imza attı. Parçalanmış toprakları bütünleşik bir devlette birleştirdi. Bugün de devam eden belirgin bir Pers-Şii kimliği oluşturdu. Askeri yetenek imparatorluğunun ilk yıllarını tanımladı. Çaldıran'daki yenilgi hem hükümdarı hem de krallığı değiştiren önemli bir an oldu. Şah İsmail'in oluşturduğu kültür bugün de tüm etkileriyle devam etmektedir.